3. Lig ekiplerinden Yalovaspor hafta sonu yapacağı Çatalcaspor maçının hazırlıklarını 2 nolu amatör sahada gerçekleştirdiği antrenmanla sürdürüyor. Sezona iyi bir başlangıç yapmak isteyen Yeşil Kırmızılılar taktik çalışması gerçekleştirdi. Başarılı bir hazırlık dönemi geçirdiklerini ve takımın lige hazır olduğunu belirten Teknik Direktör Aytaç Yaka, Kocaelispor'la yapılan son hazırlık maçını değerlendirdi.
En son oynadığımız bir Kocaeli hazırlık maçı var Kocaelispor'la. O maçta da takımımız gayet olumluydu. Bir üst ligin takımıyla deplasmanda oynadık. Güzel şeyler çıkarttığımıza inanıyorum oradan da.
Ligde kalıcı olmak istediklerini belirten Yaka, ileriki yıllarda da üst ligleri zorlayacak bir takımın temellerini atmaya çalıştıklarını kaydetti.
Tekrar bu takımı kalıcı olduğu yerlerde tutmaya çalışacağız. Bu ligde kalıcı olmak istiyoruz. Bu ligde yavaş yavaş zaman içerisinde bu yıl olur, önümüzdeki yıllarda olur bir üst liglere ulaşmak istiyoruz. Biz bunun temellerini atmaya çalışıyoruz. Bal Ligi'nden beri bunu yapmaya çalıştık.